Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi bir Mart Salı, A B D Will Rogers Downs Hipodromu'nda yedi koşuluk bir program var. Yedili Plase'nin ilk ayağı yirmi iki sıfır beşte şartlı bir koşuyla başlıyor. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir koşu. Koşuya gittiğimizde koşu yedi bin beş yüz dolarlık bir şartlı satış koşusu, on üç bin dolar toplam ikramiyesi var. Burada nispeten üst grup koşulardan bu koşuya gelen ve son altı startında dört kez tabelada yer bulan bir numaralı Scarlet Position, e, büyük bir ihtimal favori çıkacaktır. Yanına üç numaralı The Truth is the Truth Alfredo Triana Junior'la ve beş numaralı Nostalgia Kylie Jordan'la, e, yer verdiğim son isim. O da bin iki yüz metre kum pistteki son startındaki yedi bin beş yüzlük satış koşusunu bir boydan biraz fazla bir farkla kazanıyor. Favori çıkmış son iki startında bin iki yüz kum derecesi bir on bir on yedi. İkinci koşu altılı ganyan ilk ayağı yirmi iki otuz beşte bir maiden koşuyla başlıyor. Üç yukarı dişilere mahsus bin altı yüz kumda koşulacak. Koşuya gidelim. Koşu yirmi bir bin dolarlık, e, orta grubun altında bir maiden koşu. altı numaralı Spell Freedom Alex Birzer'la start alıyor. bin iki yüz metre kum pisti üçüncülüğü var kariyerinin ilk startında. Daha sonra beş numaralı Nordic Queen Kylie Jordan'la start alıyor. otuz beş binlik koşulardan bu koşuya geliyor. O da son beş startında üç tane ikinciliği, bir üçüncülüğü var. Son olarak üç numaralı Rainbows Are Free Curtis Kimes'le bu koşuda şans verdiğim son isim. O da son üç startında otuz üç binlik maiden koşularda bin yedi yüz ve bin beş yüz çimde bir ikinciliği, bir de üçüncülüğü var. Bu grupta bu üç isim yeterli gibi gözüküyor. Üçüncü koşu altılı ganyan ikinci ayağı satış koşusu. Üç kardeş İngilizlere mahsus bin yüz metre kum pistte start alacak. Koşuya gidelim. Koşu yedi bin beş yüzlük bir satış koşusu. Toplam ikramiyesi on beş bin altı yüz dolar. sekiz numaralı Exetera ile başlayacağız. Floyd Wethey Junior ile start alacak olan bin iki yüz metre kum pistteki son iki starttaki beş binlik satış koşularını yarım boy ve yaklaşık bir boy farkla kazanıyor. Son startında favori çıkmış. Dereceleri bir on iki seksen iki, bir on bir seksen yedi. beş numaralı Taylor's Vision Gerardo Mora ile start alacak. O da iki önceki startında bin yüz metre kum pistte bir şartlı koşuyu kazanıyor. Daha sonra bir ikinciliği var satış koşusunda bin üç yüz metre kum pistte.
Bir numaralı Casino Queen Alex Birzer'la start alacak ee, ve iki numaralı Cupid's Love Chad Lindsay ile start alacak olan bir isim. O da bin iki yüz ve bin üç yüzde son üç startında iki yarışını on bin ve yedi bin beş yüzlük satış koşularını boyun farkıyla da olsa kazanmış bir isim. Eğer bütçeniz müsaitse yedi numaralı Strong Woman Curtis Kimes'le kuponlara eklenebilir. Dördüncü koşu bir satış koşusu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte start alacak. Burada da Alex Birzer'la start alacak olan iki numaralı Acumine koşuyu kazanır gibi gözüküyor gruba baktığımızda. Koşu yirmi beş binlik bir satış koşusu, on sekiz bin dolar toplam ikramiyesi var. iki numaralı Acumin Alex Birzer'la start alıyor. Son e, altı startının beşinde favori çıkmış bir isim. Geçen sene on sekiz Kasım'da bin altı yüz kumdaki on beş binlik satış koşusunu yaklaşık yedi boy farkla kazanıyor. bir kırk elli yedi ile. Son startında da bin iki yüz metre kum pistte bir ikinciliği var. O da favori çıktı son startında. Gruptaki diğer isimlere bakınca öne çıkıyor. Ben de tek öneriyorum iki numaralı Acumine'ı. Beşinci koşu Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı. Üç yukarı İngilizlere mahsus maiden koşu bin yüz metre kum pistte bir koşu. Koşu yirmi beş bin iki yüzlük bir maiden koşu. Biraz fazla isim yazacağız burada. iki numaralı True Dominus'la başlayacağız. Curtis Kimes'le start alacak olan üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. kırk binlik maiden koşulardan yirmi beş bine düşürmüş. altı numaralı Papa Bill Richard Eramia ile start alacak. Son üç startında iki dördüncülüğü, bir üçüncülüğü var. İkisi kırk binlik koşularda dördüncülükleri. bir numaralı Baby Liaison Alberto Pusak'la start alıyor. Son üç startında tabelada yer bulmuş bir isim. bin yüz ve bin iki yüz kumda. dört numaralı C C''s Legacy iyileştirdikten sonraki ilk startı Floyd Weather Junior ile start alacak. beş numaralı Awesome Outlaw Kevin Roman'la ve bütçeniz müsaitse üç numaralı kariyerinin ilk startında Majestic Liaison Obed Sanchez'le şans verdiğim isimler. Altıncı koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte bir şartlı koşu. Koşuya gidelim. Koşu yirmi üç binlik bir şartlı koşu, yirmi üç bin dolar toplam ikramiyeli. Bir numaralı Notary Travis Vales'le start alacak olan bir isim. Nispeten, e, üç grup koşulardan bu koşuya geliyor. elli binlik satış koşularından yirmi üç binlik şartlı koşuya geliyor. beş numaralı Gunner Paul T L Collier ile start alıyor. Son startında bin iki yüz metre kum pistte bir ikinciliği var. yedi numaralı Todd Alfredo Triana Junior ile son üç startında bin altı yüz ve bin yedi yüz kumda iki yarışını kazanmış bir isim.
bir otuz yedi on beş, bin altı yüz, bir kırk beş yetmiş iki, bin yedi yüz koşuların dereceleri. üç numaralı Big Skipper Kylie Jordan'la start alacak. Son startında on beş binlik satış koşusunu iki boy farkla bin altı yüz yetmiş kumda bir kırk üç altmış beşte kazanmış bir isim. Bütçeniz müsaitse sekiz numaralı Inca Empire Gerardo Mora ile kuponlara eklenebilir. Önceki startında bin altı yüz kumda bir Black Type koşuda üçüncülüğü var. Günün son koşusu bir satış koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin yüz metre kum pistte start alacak iki numaralı Pizarro's Mandate ve sekiz numaralı Robert's Ghost Eküri. Koşuya gidelim. Koşu yedi bin beş yüzlük bir satış koşusu, on bir bin dolar toplam ikramiyesi var. altı numaralı Freer'la başlayacağız. Kylie Jordan'la start alacak olan bir Bernardini yavrusu. Daha sonra iki numaralı Pizarro's Mandate ile eküri olan sekiz numaralı Robert's Ghost var. Önceki startında bin yüz metre kumdaki maiden koşuyu kazanıyor. Favori çıktığı koşu. bir numaralı Run Quietly iyi dişledikten sonra ilk startı bin iki yüz kumda son startında yarım boy farklı ikinciliği var. Ve üç numaralı Romancer Brooks Tildon'la bu koşuda şans verdim. Öncelikli isimler. Eğer bütçeniz müsaitse dört numaralı Gustavo Herrera ile start alacak olan dört numaralı Major Griffin eklenebilir kuponlara. Amerika ve Şili yarışlarına bahis yapıyorsanız x b racing nokta com web sitesinden ihtiyaç duyabileceğiniz her, hemen hemen her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. E, bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim. Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x b racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra, e, galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da, e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde, e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda, e, bakın Screaming By, e, dört furlong'u kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman e, ilgili Atın galobunu e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'a tıklamak suretiyle.
They turn in with a Cairo Kid in front still. A Cairo.
E, burada e, altılı ganyan şablonumuz mevcut. Ile birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim. Altılı Ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu yedili plasenin ilk ayağı bir numaralı Scarlet Position, üç numaralı The Truth is the Truth, beş numaralı Nostalji. İkinci koşu altılı ganyanın birinci ayağı altı numaralı Spell Freedom, beş numaralı Nordic Queen ve üç numaralı Rainbows Are Free. İkinci ayakta altılı ganyan ikinci ayağı sekiz numaralı Exetera, beş numaralı Tyler's Vision, bir numaralı Casino Queen, iki numaralı Cupid's Love, bütçeniz müsaitse yedi numaralı Strong Woman. Üçüncü ayakta iki numaralı Akumine tek olur gibi gözüküyor. Dördüncü ayakta iki numaralı True Dominus, altı numaralı Papa Bill, bir numaralı Baby Liaison, dört numaralı C C''s Legacy, beş numaralı Awesome Outlaw ve üç numaralı Majestic Liaison.
Altıncı koşu beşinci ayakta da bir numaralı Notary, beş numaralı Gunner Paul, yedi numaralı Toad, üç numaralı Big Skipper ve sekiz numaralı Inca Empire. Son koşuda da altı numaralı Free ile başladık. sekiz numaralı Robert's Ghost, iki ile Eküri, bir numaralı Run Quietly, iki numaralı iki ile Eküri'yi de onu söylemedim. üç numaralı Romancer e, ve dört numaralı Major Griffin önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.